Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. E, işimizi önce patlıcanları, patatesleri soyarak, doğrayarak başlayacağız. Önce iki malzeme gösteriyoruz. Ondan sonra on malzeme çıkıyor. Patlıcan çok gibi görünebilirsin gözünüze. Ocağa girdiği zaman azalır. Hemen şöyle çekirdeğini kapatayım. Tamamen bu yemekte e, patlıcanı çok seviyorsanız patlıcanı, patatesi çok seviyorsanız patatesi, hangisini daha çok seviyorsanız o oranda yükseltebilirsiniz. Patlıcan seçerken de şöyle ucuna dokunun, yumuşaksa çekirdeksiz çıkar. Görüyor musunuz? Kar gibi. Patates de aynı şekilde doğrayacağız. Genelde yemeklerde patates seçilip kalıyor. E, patlıcan daha çok tercih ediliyor. E, onun için ne yaptım ben? E, patlıcanı fazla doğradım, patatesi az doğradım. Patlıcanı hesaplarken de kişi başına bir tane orta boy patlıcan olarak hesaplayın. Orta boy bir tane de soğan. Soğanın içine iki diş sarımsak. Sarımsaklar ufak. Büyük de olsa fark etmez, lezzet verir, tabandan lezzet verecek. Elinizde varsa bir tane kapya biber kullanın. Kapya biber çok da şart değil. Sadece varsa bir tane de köy biberi. Şöyle elimde kalan parçalar vardı. Onları da atayım içine, hiç olmasın. Hemen kenardan bir tane de domates doğrayayım. Sebzemizin hepsi doğranmış olsun. Şimdi ben bunları ayrı kaplara alacağım. Ondan sonra diğer işleme geçeceğim. Arkadaşlar bir tane tavuk göğsümüz var burada. Biraz ufak doğruyor. Malzememiz bu kadar. Ee, isterseniz tavuğun miktarını biraz çoğaltabilirsiniz. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Yağımız ısındı. Sesler geliyor. Yağı da çok fazla ısıtmayacağız. Ee, sebebi de yağı çok fazla ısıtırsak birden patatesin yüzü yanar, içi çiğ kalır. E, yemeğimizde istediğimiz lezzeti bulamayız. Patates patlıcan gibi olmaz. Çok aşırı sıcak yağ atmayacağız ki içi de tam pişsin. Altın sarısı rengine geldiğinde bunu çıkartacağız. Son patlıcanlarımız da kızardı. Şimdi bunları çıkartacağız. Yemeğimizi yapmaya başlayacağız.
Tenceremizin altını yaktık. Yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Daha fazla yağ vermeyeceğiz. Sebebi de patatesler, patlıcanlar yemeğin içine yağını bırakacak. Ondan dolayı tenceremiz önce bir ısınsın. Yağımız ısınmaya başladı. Soğanımızı şöyle güzelce bir kavuracağız. Bu yemek olduğundan dolayı tavuğu daha sonra atacağız. Ocağımız yüksek ateşte olacak. Soğanımız kavruldu. Şöyle göstereyim. Rengini kaybettirmiyoruz. Tam bu aşamada sulu yemek olduğundan dolayı tavuklarını ilave ediyoruz. Soğandan sonra ilave ediyorum daha doğrusu. Ee, tablot yemeği yapıyorsanız tabii ki kapak kapatın. Ama evinizde üç beş kişilik yemek yapıyorsanız kapak kapatmayın. Yüksek ateşte soğanla beraber kavurun. Kapak e, tabii ki sulandırıyor, istediğin lezzeti vermiyor. Şöyle iyice dağıtalım. Güzelce bir tavuklarımız kavrulsun. Tavuklarımız da kavruldu. Şöyle gösterelim. Tombul tombul oldu. Renklerini kaybetmeye başladı. Tavuklarımız kavrulduğu gibi biberini ilave ediyoruz. Arkadaşlar bazen yemeklerde ben de yanlış yapıyorum. Katmam gereken malzemeyi unuttuğum oluyor. Sıralamayı şaşırdığım oluyor. Tabii ki insanız. Az kalsın önce salçayı katacaktım. Biberleri de şöyle ortalama iki üç dakika içinde bir kavuracağız. Lezzetini yemeğe bir bıraksın. Lezzet patlaması olsun. Akşam eşinize, çocuklarınıza yemek yaptığınızda mahcup düşmeyin. Yemeğimizi hemen şöyle bir gösterelim. Ortalama yüksek ateşte üç dakikanın üzerinde kavurdum. Tam bu aşamada bir yemek kaşığı domates salçası atıyorum. E, domates salçası hazır salça olduğundan dolayı bunu çok iyi kavurmanız gerekiyor. Salçayı da iyice kavurdum. E, midenizde yanma ekşime yapmaz. Tam bu aşamada domatesini atıyoruz. Salçayı domatesin, biberin her tarafına bir değdiriyoruz. Tabi bununla bitmedi arkadaşlar. İçindeki bütün ürünlerimiz pişmiş. Patatesleri atıyoruz. Patlıcanları atıyoruz. Bundan sonra yemeğimiz çok hassas, çok dikkat edeceğiz. Ee, patlıcanları, patatesleri içinde ezmeyeceğiz. Salçayı bir patlıcanı patatesin her tarafına bir değdirelim. Şimdi sıra geldi yemeğimize yoğunluk vermeye. E, su gibi olmayacak, şöyle güzel bir lezzet olacak. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı un serpiyoruz. Buralara çok dikkat edin. E, unu da fazla serpmeyin bakın. E, bir tatlı kaşığı dedim. Hemen içinden şöyle çok az bir şeyini geri aldım. Her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Ocağın altını biraz kısayım bu aşamada. Şöyle unumuz bir sıcağı alsın.
Ne kadar hassas davranıyorum, dikkat edin. İlk aşamada iki su bardağı soğuk su boşaltıyorum. iki su bardağı soğuk suyu boşalttıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Bundan sonra sıcak su verebilirsiniz. E, altını tekrar yükseltiyorum. Soğuk su hem salçanın rengini açacak, e, hem yemeğimize daha lezzet verecek. Bundan sonrakini sıcak su da verebilirsiniz. Hemen üçüncü bardak suyumu da çeşmeden verdim. Yüksek ateşte bunun bir kaynamasını bekleyeceğiz. Hem de ne yapacağız? Şimdi baharatlarını atacağız ki daha sonra baharatı işletemeyiz. iki çay kaşığı tuz. Bu beş kişilik yemek için geçerli. Acı seviyorsanız iki çay kaşığı pul biber. Ben acıyı seviyorum. E, genelde de yorum alıyorum. Acı ile ilgili bazı arkadaşlar sevmiyor. Sevmiyorsanız ne diyelim? E, acı biberi az atın ya da hiç kullanmayın. Şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar bu yemek pişmiş. Bu yemekte çok fazla oynamayacağız. Çok fazla oynarsak ne yaparız? Yemeği bozarız. Sarımsak da elimizden kaçıyor. Nereye giderse gitsin sonunda ocağa girecek. Onun kurtuluşu yok. Şöyle bir karıştıralım. Bu ortalama iki dakika içerisinde kaynayacak. Kaynadığı gibi altını kısacağız. üç dört dakikada kısık ateşte kaynatacağız. Yemeğimiz kaynıyor. Hemen şöyle bir kere karıştırıyoruz. Karıştırdığımız gibi ne yaptı? Kaynama durdu. Isı dağılımı oldu. Orta ateşe alıyoruz. Yüksek ateşten. Ortalama dört dakika bu şekilde bir kaynatacağız. Kapak kapatmayacağız. Kapak kapatırsak yemeğin sonunda da göstereceğim. İçindeki bu yoğunluğu kaybederiz. Bu yoğunluğu kaybetmeyeceğiz. Güzel ve lezzetli bir yemek istiyorsak, içine de ekmek basmak istiyorsak lütfen tarifleri çok iyi dinleyin. Sizden bir ricam daha var. Tariflere yorum yapmayı, beğeniyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Şöyle yemeği bir karıştıralım. Arkadaşlar tam istediğimiz kıvamda, tam istediğimiz görüntüde. Şöyle patlıcana bakın. Fazla karıştırmayın, ortadan nasıl bölünüyor. Karıştırdıkça yemeğin özelliği, görüntüsü bozulur. Altını kapatıyoruz. Yemeği ortalama beş dakika bir dinlendiriyoruz, kendine bir gelsin. Dinlendirirken bile kapak koymayacağız. Buhar içindeki unu bozar. Yemeğimiz istediğimiz kalitede olmaz. Arkadaşlar özellikle yemeğin şu rengine, yoğunluğuna, güzelliğine bakın. Şöyle bir kere de değdirelim ki damlama yapmasın. Genelde bu yemeklerde yapılan yanlışları da size göstermeye çalıştım.
Sosundan şöyle bir kenarına doğru verelim. Arkadaşlar görüyor musunuz? E ben salçanın koruma özelliği deyince çok yorum geliyor. Bakın patlıcanlar, biberler, domatesler hepsi aynı canlılığında duruyor. Hiçbiri özelliğini, görüntüsünü kaybetmemiş. Ne diyelim? İnşallah izlersiniz, doğru yemek yapmayı öğrenirsiniz. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız her türlü yemeği yapabilirsiniz. Özellikle ev yemekleri, anne yemekleri, tabldot yemekleri hiçbiri fark etmez. Allah'ın izniyle sizi mahcup düşürecek yemekler yapmam. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.